Önyargılarımız bazılarını katil, bazılarını kurban haline getirirken aslında ne kadar hatalı olduğumuzu çok azımız fark ediyor.
Peki sen önyargılı biri misin?
Öyleyim. Mesleki deformasyon. Bu bazen işime yarıyor ama bazen de hata yapmama sebep oluyor.
Değişebilir misin peki?
Bir söz vardır. Bazen bir ön yargıyı kırmak, atomu parçalamak kadar zordur diye.
Einstein'ın sözü.
Doğrudur.
Yani değişemem mi diyorsun?
Yok. Diyorum ki ben buraya atomu parçalamaya geldim.